Abapûş-i Velî, Anadolu evliyasından. İsmi Bali Mehmet Çelebi olup Bali Sultan olarak da bilinir. Germiyan şehzadelerinden Hızır Paşa'nın oğludur. Dedesi Süleyman Şah, Mevlana Celaleddin Rumi'nin oğlu Sultan Veled'in kızı Mutahhara Sultan ile evli olduğundan soyu Mevlana Hazretlerine ulaşır. Babası ona saltanat elbisesi yerine tarikat abası giydiği için Abapûş-i Velî lakabını vermiştir. Abapûş-i Velî küçük yaşta ilim öğrenmeye başladı. Kısa zamanda ilim tahsilini tamamladı. Ahlak ve edep numunesi idi. Küçük yaşta Mevleviye tarikatı büyüklerinin manevi bakışlarına kavuştu. İnsanlara doğru yolu göstermek üzere icazet, diploma aldı. Devrinin büyük alimleri ve devlet ileri gelenlerinin çoğu onun sohbetlerini takip ederlerdi. Timur Han Afyon taraflarına geldiğinde onun bölgesine girmedi ve bazı ihsanlarda bulunmak isteyince bizim abamız elbisemizi terk ve ihtiyaçsızlık elbisesidir deyip kabul etmedi. Timur Han Abapuşi hakkında böyle zatlar boş değildir. Allahü Teala'dan başkasından ne korkarlar ne bir şey beklerler. Şahların gönüllerinde onların heybeti, korkusu yer etmiştir dedi. Abapûş-i Velî ömrünün sonlarını babasından kalan dergahında yalnız geçirdi. Devamlı ibadetle meşgul olurdu. Talebeleri ve sevenleri huzuruna gidip ders ve sohbetlerini dinler, ondan istifade ederlerdi. Çeşitli zamanlarda insanlar arasına çıkıp onlara Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını anlatır, herkesi iyiliğe teşvik ederdi. Vefatından önce kendi evine geçen Abapûş-i Velî, 3 gün sonra 1485 Hicri 890 senesinde vefat etti. Afyonkarahisar Mevlevi dergahının bahçesine defnedildi. Definden sonra bazı haller görüldü. Talebeleri bunları hocalarının kerameti olarak kabul ettiler. Bu sırada sadece görünüşe bakarak konuşanlardan birisi bu hallerin talebeler tarafından uydurulduğunu, bunların aslının olmayacağı gibi sözler söyledi. Ayrıca kabre inkar gözüyle baktığı anda Allahü Teala'nın gazabına uğrayarak gözleri görmez oldu, dili tutuldu.
Baştan ayağa kadar bütün vücudu titremeye başladı. Bu hale yakalandığının üçüncü günü kötü bir vaziyette öldü. Allahü Teala'nın evliyası hakkında uygunsuz konuşmanın, onu inkar etmenin cezasını hemen gördü. Abdurrahmân Sultan. Horasan'da yetişip Anadolu'da yaşayan velilerden. Doğum yeri ve tarihi bilinmemektedir. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sohbetleriyle kemale geldi. Anadolu'nun fethinden sonra hicret ederek Afyon'un Başmakçı kazasına yerleşti. İnsanlara Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını bildirdi, onların dünya ve ahiret saadetine kavuşmaları için çalıştı. Kabri Başmakçı'da olup ziyaret mahallidir. Hanımı Sultan Hatun da aynı türbededir. Türbenin kenarından bağ ve bahçelere giden yol geçmektedir. Abdurrahmân Sultan vefat ettikten sonra bu yoldan geçen birçok kimse onu abdest alırken ve namaz kılarken görmüşlerdir. Furûrî Mehmed Dede. Sultan Divani Hazretlerinin müridi. Yavuz Sultan Selim Han'ın askerlerine cebinden çıkardığı sıcacık pişmiş ekmekleri dağıtması meşhurdur. Kabri Afyon'da Mevlevi dergahındadır.